Merhaba arkadaşlar, yeni bir video hoş geldiniz. Bayi turlarımıza devam ediyoruz. Opel İzmit Çedaş bayisindeyiz. Burada yeni bir bayi taşıması oldu, yeni açıldı diyelim. Biraz ses olabilir, o yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Size Opel Haziran itibariyle indirimlerden ve fırsatlardan bahsedeceğim. Bakalım yeni modeller gelmiş mi, ne kadarlık bir indirim var. Tüm detaylar bu videoda arkadaşlar. Aynı zamanda sıfır faiz kampanyası da var arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İçerisinde bayağı sıcak, o açıdan kusura bakmayın, biraz terli olabilirim. Gelin size tüm detaylardan bahsedelim. Arkadaşlar öncelikle Frontera'dan hemen başlamak istiyorum. Yeni geldi biliyorsunuz Frontera GS paketi burada. 1.390.000 lira liste fiyatı var burada. Anahtar teslim 1.375.900 yazmışlar ama nakitte 1.320.000 TL geliyor. 12 ay sıfır faiz kampanyası da var. Zaten bilgileri burada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Durdurup izleyebilirsiniz, inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Özellikle fiyat fayda avantajı açısından çok çok iyi olduğunu söyleyebilirim. 1.320.000'e C segmenti SUV bir model alıyorsunuz. Gayet de büyük ve geniş olarak geliyor. Şöyle göstereyim sizlere yakınlaştırıp. Tamamen LED farlarımız, yeni 17 inçlik jantlarımız, kapalı formunda Opel imza yine tasarımı burada yer alıyor. Arka tarafa doğru geldiğimizde de yine geniş bir bagaj hacmi geliyor. Çift renk detayı burada yer alıyor. Ama tabii burada arkadaşlar kumaş koltuklar geliyor ve cam tavan yer almıyor. Yine önemli noktalardan bir tanesi anahtarsız giriş ve çıkış, yani anahtar çalıştırma yok arkadaşlar. Suntalı olarak geliyor. Şöyle burada yine iToggles'ına benzer işte vites seçicimiz, yine dijital ekranımız, multimedya ekranımız, bunların hepsi yer alıyor. Gayet standart şehir içi kullanımda yeterli olduğunu düşünüyorum. 410 kilometrelik bir menzil vaat ediyor. Tabii ki bu şehir içinde kullanımda arkadaşlar. Normalde WLTP karma tüketimi 301, şehir içinde de 430 geliyor. Hemen karşımızda yeni Corsa geliyor arkadaşlar. Bu normal 1.2 PureTech 100 beygirli olan, benzinli olan modeli arkadaşlar. Arkadaşlar Corsa Edition paketi 1.463.000'lik liste fiyatından 1.320.000'e iniyor. Neredeyse 240.000 TL'lik, yani 250.000 TL'lik bir indirim mevcut. Gayet şık, güzel ve hatchback bir model. Yine ön tarafı tamamen değişti. Tasarımsal olarak gayet şık ve güzel olarak geliyor. Yine Opel imza amblemi, tasarımı. Burada hemen şöyle jantlarımıza bakalım. Gayet şık olarak geliyor. Michelin lastikleri var üzerinde. Büyük ihtimalle buradaki jantlarımız 16 16 olarak gelmiş. Şöyle iç kısma gireceğim. Şöyle ben bunu bir de yine elektriksini test etmiştim. Gayet keyifli ve güzeldi.
Dijital multimedya ekranımız, dijital gösterge ekranımız yarı modda. Yine güzel bir vites seçicimiz, PSA grubuna alıştığımız elektronik park frenimiz, kumaş koltuklarımız. Arka tarafa da geldiğimizde yine kumaş koltuklar ve yine 3 kişi rahat sığabilecek bir alan mevcut. Şöyle arka tasarımda sizlere göstereyim. Şöyle güzel piyano black detaylı Corsa yazısı ve yine geniş bir bagaj hacmi sunuyor bu segmentine göre. Yine burada Astra'nın elektriklisi var arkadaşlar. Gayet şık, kapalı bir ön form tasarımı, LED farlarımız geliyor. Şöyle 360 kamerası var. Bakın hem önde kamera, yanlarda kamera ve kapalı formda çok güzel bir jantımız bizi karşılıyor arkadaşlar. Burada şöyle sizlere gösterelim. Yine burada durdurup bakabilirsiniz. 115 kW'lık bir motora sahip, 1.866.000 liste fiyatı var. Siz bunu indirimli nakitte 1.660.000'e geliyor. Yine 200.000 TL'lik bir indirim var. Krediyle kullanırsanız 1.710.000 TL geliyor. 250.000 12 ay 0 faiz kampanyası da yine bunda yer alıyor arkadaşlar. Şöyle iç kısma gireceğim. Bakın elektrikli koltuklara bizi karşılıyor. Hem deri hem de kumaş. Baldır desteği de mevcut burada. Şık bir direksiyon, boydan boya ekranımız var. Dijital multimedya ekranımız tümleşik olarak gelmiş. Çok şık bir ön konsolumuz var burada arkadaşlar. Bakın kapalı formda bardaklıklarımız, vites seçicilerimiz, şurada yine alanlarımız, burada deri bir kolçağımız, yine bu tarafta da gayet şık alanımız mevcut. Şöyle panoramik bir cam tavan, açılabilir cam tavanımız var arkadaşlar. Bence elektrikli 1.600.000'e C hatchback elektrikli bir model alıyorsunuz. Arka tarafta da yine deri ve kumaş karışımı koltuklar. Bir adet USB-C girişimiz. Burada gayet şık bir model olmuş. Arka tarafa doğru geldiğimizde bence elektriklerin avantajını kullanmak lazım. Şöyle hemen bakalım. Burada gördüğünüz gibi kablolarımız, her şeyimiz yer alıyor. Geniş bir bagaj hacmi de burada yer alıyor. Bir de bagaj elektrikli olsaydı gayet güzel ve keyifli olurdu. Sizlere şöyle göstereyim arkadaşlar. Gayet güzel, keyifli bir araba olduğunu düşünüyorum. Opel Astra'nın. Bir de arka taraflara doğru Mokka'ya geçelim. Arkadaşlar Mokka Edition burada yer alıyor. Liste fiyatı 1.815.000 TL, 1.2 yeni kasa 130 beygirlik olan model. Şöyle ön tasarımı zaten değişti bunun. Bu arkadaşlar 1.610.000 TL geliyor. Tabi bunların üst paketlerinde de indirim var. Ben sadece bayide yer alanları sizlere bahsediyorum. Üst paketlerde de aynı şekilde indirim var arkadaşlar. Başlangıç paketi bu. Yine üst paketleri de alabilirsiniz, sorabilirsiniz. Edition Ultimate paketlerini. Kumaş koltuklarımız, yine gayet şık bir konsolumuz. Şöyle ekranımız göstereyim sizlere. Gayet şık bir ekran burada açılıyor.
Yaklaşık olarak 10 inçlik bir multimedya ekranı, 10 inçlik bir dijital ekran, 10 inçlik multimedya ekranı bizi karşılıyor. Dijital klimamız da var. Şöyle göstereyim sizlere. İç kısımda bu şekilde Mokka'da C SUV bir model alıyorsunuz Mokka'da. Yine ticari kısmında da güzel indirimler yer alıyor arkadaşlar. Combo Life paketinin yanındayız. Burada Combo Life 1 milyon 680 bin TL. Burada 1 milyon 600 bin TL'ye geliyor aracın kendisi. Combo Life Ultimate en üst paketi var. Bunun üzerinde de ekstrası var. Cam tavanı var. Kör nokta sistemi var. Kablosuz şarjı var. Direksiyon ısıtması var. Intel LED matrix farlarımız var. Aynı şekilde yan barlarımız var. Şöyle bakın, gördüğünüz gibi burada tamamen Intel LED far teknolojisi, kapalı formda Opel imza ön tam kısmı, sis farlarımız, ön park sensörlerimiz yer alıyor. Burada durdurup 1.5 dizel, turbo dizel 130 beygir otomatik olarak geliyor arkadaşlar. 8 ileri. Ortalama yakıt tüketimi de 6. Şöyle gayet şık bir ticari araç. Şu jantlar bir tık küçük kalmış. Bakın burada bir büyük boşluk kalmış. Bir tık büyük jant olsaydı daha güzel olacağını düşünüyorum. Bunlar kaç inçmiş? 17 falan mı? Ne bunlar? 17 aynen. Bir 18 olsaydı güzel olurmuş. Şöyle bir iç kısmı size göstereyim. Gayet şık, geniş bir ticari araç bizi karşılıyor. Manuel koltuklarımız, kumaş koltuklarımız, dijital ekranlarımız, viteslerimiz, bakın 6 ileri otomatik, bol bol burada kablosuz şarj alanlarımız bizi karşılıyor. Şöyle bir arka tarafı da geçeceğim. Sizlere detaylardan bahsedeceğim. Burada da arka tarafta da USB'ler hepsi yer alıyor. Şöyle gayet geniş combo yazısı. Hatta bunun Essential paketleri çok uyguna gidiyordu ya. 1 milyon 100 seviyesindeydi diye hatırlıyorum da. Bu 1 milyon 600'e geliyor. 610 olması lazım. Şöyle bol bol saklama alanlarımızda yer alıyor. Arkadaşlar iç kısmı gösterdikten sonra şöyle bol bol start stopumuz var. Dijital klimamız var burada. Vites seçicimiz var. Şöyle göstereyim. Bol bol alan var. Bakın şöyle cam tavanımız var. Bunları gösterdikten sonra en son arkadaşlar Grandland'a bir geçelim. Arkadaşlar yeni Grandland Hibrit modeli karşımızda, biliyorsunuz çok güzel karşılama farları vardı. Kısa videosunu da çekmiştik. Sinematik yani lazer projeksiyon modunda. Burada Edition paketi 1.2 Mild Hybrid 145 beygir karma. Tüm 145 beygir 136 beygir yazdığına bakmayın. 6 ileri EDCT şanzıman olarak geliyor.
Burada arkadaşlar 2 milyon 200'e geliyor indirimli fiyatı. 163 bin liralık indirim var. 100 paketi GS alırsanız 2 milyon 340 bin. Elektrikli alırsanız 2 milyon 530 bin. Elektriksi 1.800'den veriyorlardı. Maalesef %10'dan %40'a çıkardılar. Böyle büyük bir vergi yükü bindi. Araca ben bir hafta bunu test etmiştim. Gerçekten çok sessiz ve güzeldi. Teknoloji paketi vardı. Geniş C Plus bir SUV kendisi. Özellikle bu arka tasarımları çok güzel. Elektrikli bagajımız, Edition pakette. 360 kameramız. Şöyle gördüğünüz gibi gayet geniş bir alan bizi karşılıyor. Şöyle iç kısma girelim ve videoyu sonlandıralım. Bakın bu havalandırma çıkış noktalarını ben kapıdan geliyor zannediyorum. Buradan bağlantı varmış. O şekilde geliyor, onu da söyleyeyim. Şöyle bir içeri geçelim. Yarı elektrikli koltuklar var burada arkadaşlar. Tamamen elektrikli. Özellikle teknoloji paketinde akustik cam geliyor. Onu çok seviyorum. Çok sessiz oluyor. Ekranımız şöyle, burada küçük bir ekranımız var. Yine yeterli. Burada güzel büyük bir 18 inçlik bir ekran olması lazım. Ben çok sevmiştim bu modeli. Sizlerin de yorumlarınızı merak ediyorum. Şöyle yavaş yavaş videoyu bitirelim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda yeni açılan Opel bayisini hem gezdik hem indirimli fiyatlardan bahsettik arkadaşlar İzmit'te. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Başka bayi videolarında görüşmek üzere. İndirimli fiyatları kaçırmamak için beni takip etmeyi de unutmayın.